Taking you just like the way I want you, how I want you.
Hepinize selam canlarım. Ben bir an kendi ismimi söyleyecektim. Adel. Neyse. Şimdi ters yüz iki karakterlerini yapacağım. Ama bunu partlar halinde yapacağım çünkü çok uzun olmasını istemiyorum. İlk önce birinci sezonunda gördüğümüz ana karakterler, yani neşe, üzüntü, neydi, korku, tiksinti falan. Onları yapacağım. Sonrasında da ikinci partta, yani ikinci sezon gelen yeni karakterler, kaygı, bıkkınlık, utanç, gıpta, onları yapacağım. Bu part 1 olacak. Part 2'nin gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi Neşe ile başlayacağız. Bildiğiniz üzere Neşe'nin saçları maviydi ve kısaydı. Ya bence Neşe Toca Boca'da bir karakter olsaydı şöyle olurdu yani. Ya böyle olmazdı belki, saçı o kadar kıvırcık değil ama kısaydı. Net hatırlıyorum nasıldı bir... Heh, yok bu da değil. <laughs> Aradığım saçı bir bulsam. Heh, burada. Bence bu saçın mavisi olurdu, böyle mavi yapalım. Evet böyle. Tam bu tonlarda bir mavi olurdu. Üzüntüde birazcık daha koyusu bu tonların saçı. Neyse şimdi elbise giydirelim. Yani kısa saçlı kız olamaz diyemezsiniz. Yani Neşe'yi tam oluşturan karakter bence bu saç tipi. Gözleri yine böyle kalsın da ağzı böyle değil. Bence kaygıyı böyle anımsatıyor bu ağız tipi. Bu yüzden dolayı ben şey ya böyle sırıtan <laughs> böyle bir karakter. Ama bu da pek hoş olmadı. Hoşuma gitmedi. Ha bak bu güzel olabilir belki arkadaşlar ama bunu gıptaya da koyabilirim. Evet bence bu olsun Neşe için. Uygun olan ağız tipi bence bu. Yani şunu alalım şöyle. Çil de koyalım ya. <laughs> Çil istedim. Son olarak elbise. Elbise giydiğini biliyoruz. Ve Neşe'ye uygun bir elbise lazım bize. Yani beyaz olmaz ama şeyde yeşilimsi bir şey giyiyordu. İkinci sezonda da. Aman <laughs> filmde işte. İkinci sezona gittim birkaç ay, hafta hatta önce. Ay konuşamadım. Alo, Türkçe konuşmak istiyorum. <laughs> Birkaç hafta önce biz ikinci sezona gittiğimiz için ben ikinci sezon gözünden bakıyorum. Yani orada yeşil elbiseliydi. Böyle olabilir mi acaba? Bak rengi benziyor da şey kekoya benzedi böyle. 50 kuruş versene bana.
Bu yüzden bu olmaz. Arkadaşlar bence bu. Bu bence Neşe'nin giydiği kıyafete çok benziyor. Zaten sarılı, yeşilli, mavili bir şeydi. Ayakkabı da sarı olduğu için bence bu tam Neşe'yi anımsatıyor. Hatta birazcık daha boyu uzundu diğer karakterlere göre. Bu yüzden bence Neşe bu. Evet, üzüntüyü yapalım arkadaşlar. Üzüntü de, ya üzüntü erkek mi kız mı tam bilemiyorum. Görünüşüdür, bilmem nesidir, tatlılığı da bence kız bence. Kıza benziyor. Ama saçı yine kısa. Şimdi saç yapacağız ona. Bu gıptaya benzedi daha çok. Neyse. Bu arada gıptayı yapmak için çok heyecanlanıyorum. Çünkü onun böyle karakterleri daha çok Toca Boca'ya uygun. Gıptayı andıran bir sürü şey var Toca Boca'da. O yüzden. Şimdi üzüntüyü bence böyle yapabiliriz üzüntüyü. Saçı böyle olabilir ya da yok bu şey.
Zargana tiplere benzedi.
Bence bu. Saçını bu tip mavi yapalım. Uzun kollu böyle mavi bir şey giyiyordu. Yani daha koyuydu bu mavi ama olsun. Bence bu tam andırıyor. Böyle tatlı tombul. Bence bu tam üzüntü. Yani gözlerini şey yapalım. Böyle mi yapalım? Böyle yapalım arkadaşlar. <laughs> Üzüntüyü andırsın. Böyle mi yapsak? Yoksa böyle mi yapsak? Bence böyle yapalım. <laughs> Üzüntü yani. Oo. Çok tatlı. Burnu kalsın bence. Böyle burnu çok güzel oldu. Kaşını da mavi yapalım. Nerede mavi? Bu mora benziyor birazcık ama olsun, durun. Tamam, böyle güzel. Ama kaşlarını şey yapalım. Ha bak. <laughs> Evet, üzüntü. Üzgüntü. Ne derseniz deyin arkadaşlar. Üzüntümüz bence böyle. Hatta gözlüğü de vardı. Gözlüğü şey yuvarlak mıydı? Böyle siyahtı. Onu hatırlıyorum ama yuvarlak mıydı tam hatırlamıyorum. Zaten siyah yuvarlak gözlük yok. Bu yüzden bu olsun mu ki? <laughs> Hiç benzemiyor gibi geldi bana. Yani kafamda canlanan üzüntü karakteri tam olarak bu. Öfke var. Öfke yapalım ya. Evet. Öfkeyi bu arada ben yok dur. Nerede? Ten rengi nerede? Kırmızı yapacağım. <laughs> Yani kırmızıya benzeyen bir ten rengi kullanacağım. Çünkü öfkenin full teni böyle kırmızıydı. O yüzden bu en benzeyeni kırmızı tonuna.
Bu da olabilir. Ama daha koyu bir kırmızıydı. Bence bu olsun. Çilleri şöyle atalım. Kırmızı yapalım. Öfke keldi ya. Kel olacak. Ya da böyle mi yapsak? Öfkenin böyle saçı yoktu ama kafası böyleydi. Böyle olsun. Evet. Şimdi kelle yapmayalım. Yazık olur. Oldu bence. Nerede? Ha, kırmızı. Evet, kıyafet. Aa, şey hatırladınız mı? Öfkenin pembe kalpli donu vardı. <laughs> Onu bulabilirsem belki yaparım Toca Boca'da. Onu andıran bir şey. Kalpli don. <laughs> Yok, bu olmadı ya. Don diyoruz, ne çıkıyor? Durun bakayım. Bulacağım şimdi. Tamam, kalpli olmayabilir ama olsun. Bu da iyi. Kalpli bir şey bulamadım. Neyse. O zaman Öfke'ye böyle bir şey yapalım. <laughs> Yok yok. Öfke'nin giydiği şeyi biliyorum. Ama burada bulamadım. Mesleklere girelim. Hani daha önce bakmıştım oraya da bulamamıştım. Evet. Bu bence olur. Çünkü kalpli don bulamadım. O dediğim kravatlı giysiyi de bulamadım. Bu yüzden bu en uygunu. Evet, öfke dedim mi de bana bu tabir geliyor. Aslında kel de yapardım da çok acımasızca olur. <laughs> Sonuçta biraz insaflıyız. Toca Boca karakteri yapıyoruz değil mi? Öfke öfke değil ki şu an. Toca Boca karakterini çeviriyoruz. Evet, Tiksinti yapacağız. Tiksinti benim favori karakterlerimden biri. Saçı bence tam böyle olmalı bak. Geliyoruz. Biliyorum saçı bak. Benim Toca Boca'ya ilk başladığımdaki anne karakterimin saçıydı. Tiksinti'nin saçı tam bu bence. Koyu yeşil yapalım diyeceğim ama koyu yeşil yok. Bu yüzden böyle kalsın. Bence bu güzel. Küçümser gibi bakan biri. Hani tiksinti. Ne yapabilirim? Şey yapalım. Yalnız oyun karakterine aşık olması Tiksinti'nin favori. Şimdi şöyle yapalım. Bence kaşlar dursun. Çilleri olmuşsun ama şey allık olmasın. Çil. Tüh ya, yeşil çil olsaydı keşke. Neyse dur. Şöyle yapalım. Böyle bir şey yapalım.
Çok şey oldu ya. Kötü durdu. Pembe yapalım. Tiksintinin ağzı bence böyle. Giysisini hemen yapalım. Giysi olarak. Yani ne bileyim, bana bu elbiseyi andırdı. Alttaki aslında şeye giydirdiğimiz, neşeye giydirdiğimiz elbise de olmuş aslında ama bana bunu andırdı. <laughs> Bu da olabilir. Ama bunu reddeder. Beğenmeyebilir. Değil mi Tiksinti?
Evet.
Neyse, bu elbise bence andırıyor. Yani üstündeki süeter andırdı bana. Geçti.
Bana geçti.
Tiksinti'yi de bitirdik. Şöyle ne kaldı? Korku kaldı. Böyle <laughs> yapacağım. Çünkü saçı yoktu arkadaşlar. Filmde dikkat ettim, saçı yoktu. Böyle de olabilir. Saçı çünkü uçtan böyle vardı. Uçtan böyle azıcık çıkmıştı. Ya bu ya bu olacak. Bence bu daha bebeğe benziyor. Bu yüzden bunu yapalım. Gri yapalım arkadaşlar. Mor gri. Öyle. Tenini mor yapmaya çalışacağım. Çünkü şeyde de mordu. Ama mor bir şeyim olmadığı için bu ten en yakını mora. Bu var. Korkunun burnu birazcık uzundu sanki. Böyleydi. Ve endişeli bir yüz ifadesi vardı.
Ay, o çok endişeli.
Bu kaygıyı andırıyor bana ama korkuyu da andırıyor gibi. Bu da olabilir. Yok ya. Korku ağız tipi nasıl olabilir? Dümdüz mü herhalde? Dümdüz yapalım arkadaşlar. Çünkü o kıvrımlı olanı kaygıya vereceğim ben. Evet. Gözleri de şeydi, pörtlekti. Pörtlek gözlü. Tamam, daha elips şeklindeydi ama toka boka yapıyoruz. Yani imkanlarımız sınırlı. Kaşı kalsın bence. Şöyle yapalım hatta.
Kaşı kalsın. Saçını da mor yapalım. Yok ya, bu pek şey değil. Bence böyle yapalım. Böyle kalsın. Filmdeki kıyafet şeye benziyordu. Bakın bunun tam moruydu ama bunun mor olmadığı için ben de mor tonlarına yakın ve böyle resmi gibi giyindiği için de buna da benzettim açıkçası. Pantolonu falan. Korku deyince de Toca Boca'da benim aklıma
bu karakter geliyor.
Evet, Ters Yüz 2 birinci sezondaki duyguları karakter olarak Toca Boca'da yaptık. Part 2'nin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Hoşçakalın, sağlıkla kalın canlarım.